Evet arkadaşlar, şimdi hazır çorba yapmanın tarifini yapacağım. Hazır çorba yapmak için arkadaşlar şimdi yapacağınız şey şu. Biliyorsunuz peynir, kurutulmuş peynir, yani saf peynir dediğimiz peynirin kurutulmuş halini düşünün, tuzlu peynirin. Onu değirmende öğüterek ya da makinede parçalayarak toz haline getirip çorbanın içine katıyorsunuz. Burayı anladınız değil mi? Şimdi mesela biber de aynı. Biberi de aynı şekilde kurutuyorsunuz. Makineye atıyorsunuz. Toz haline geliyor. Toz haline geliyor. <clears throat> Patlıcan aynı, kabak aynı. Mesela bunlar da yaptığınız zaman adam akıllı çorba olur. Kurutulmuş çorbası olur. Şimdi bunlara katmanız gereken şey un. Pirinç unu. Pirinç parçası. Yani pirinç kırılmışı, kırılmış pirinçte bunları kattığınız zaman çorba oluşuyor. Çorba yapmak isteyenler bunu uygulayabilirler. Süt tozu katılıyor, süt tozu. Süt tozu biliyorsunuz çok doyurucu bir şey. Peynir tozu aynı. Mesela içine değişik peynirler de katabilirsiniz. Parmesan peyniri, bilmem ne peyniri katabilirsiniz. Bunlar da alerjin var olduğu için. Hani bu toz peynir falan. Şimdi mesela bunu mesela ünlü markalar katmıyor. Yayla çorbası yapıyorlar ama sadece un katıyorlar içine. Ben baktım, hiçbir değişiklik yok tadında. Sadece baharat katmışlar. Yani aslında yayla çorbasıyla alakası yok. Yayla çorbası olabilmesi için yoğurt tozu katması lazım. Yoğurt tozu katmamış. Yoğurt tozu nasıl olur mesela? Yoğurt tozu kurutularak arkadaşlar yoğurt tozu elde edebilirsiniz. Mesela arkadaşlar başka mesela mercimeği düşünün. Şimdi mercimeği parçaladığınız zaman, yani değirmende öğüttüğünüz zaman, toz haline getirdiğiniz zaman mercimek tozu oluşur. Mercimek tozunu kattığınız zaman, pişirdiğiniz zaman çok çabuk pişer ve hemen hazır çorba haline gelir. Yani mercimek çorbası mesela çok rahat yapılabilecek bir şey. Mercimek çorbası, toz mercimek çorbası. Paketliyorsunuz, zaten ambalaja koyuyorsunuz. Ondan sonra olay bitiyor. Bozulma gibi bir riski yok bunun. Mesela şeffaf ambalaja da koysanız bozulmasınlar. Kolay kolay bana mısın demezler ama usul gereği alüminyum kutulara konuluyor. Yani öyle diyorlar en azından. Şimdi mesela arkadaşlar kağıt kutulara da koyabilirsiniz. Yani karton şeylere. Yani kısacası imalat yapmak elinizde arkadaşlar. Ben formülü öğrettim size Türk arkadaşlar. Ustalar rica ediyorum. Evet, bunlar çok kolay yapılıyor. Bu söylediğimiz. Yani mesela diyelim ki Başka bir yöntem var arkadaşlar. Mesela kütle haline getirmek. Yağ, ma hepsini katıyorsunuz. Baharatı katıyorsunuz. Süt tozunu katıyorsunuz. Peynir tozunu katıyorsunuz. Ondan sonra parmesanı katıyorsunuz. Ve buz haline getiriyorsunuz. Bu soğuk havada buz haline getirdikten sonra kıyım makinesine veriyorsunuz. Yağ da kattıktan sonra, unu da kattıktan sonra, hamur haline getirdikten sonra dondurulmuş şeyi parçalıyorsunuz ve size hazır çorba oluyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Bilmem anlatabildim mi? Umarım size formülü vermişimdir. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Dünyadaki halka, insan halklarına bir şeyler vermeye çalışıyorum. Tabii sizler de fikirler üretin. Yani çok değişik fikirleri olanlar olabilir. Değişik çorbalar, değişik lezzetler ihtiyacımız var buna. Yani inanılmaz şeyler yapılabilir. İnanılmaz. İnanılmaz şeyler yapılabilir. Mesela bir tanesi de arkadaşlar çökelek dediğimiz şey. Çökelek tozundan mesela şey üretilebilir. Yani eriyen peynir üretilebilir. Yağ kattığınız zaman mesela çökelek tozunu ondan sonra yağ kattığınız zaman sana yağına ya tereyağına kattığınız zaman ortaya bir sert bir peynir çıkıyor. Yaktığınız zaman, tavada yaktığınız zaman çok güzel bir yemek çıkıyor. Böyle bir şey de yapabilirsiniz. Bunlar da olabilir arkadaşlar ürünlerin içinde. Ya da bir parmesan peyniri eritilmiş, toz haline getirilmiş parmesan peyniri hayatımızda yer alabilir. Unutmayın, unu katacaksınız. Yani un da içinde olacak. Belli bir miktarda olduğu için donmasını ve parçalanmasını sağlıyor. Bu tabi pirinç unu da olabiliyor. Mısır nişastası da olabiliyor. Pirinç nişastası da olabiliyor. Yani çok yöntemler var. Arayınca yöntemleri bulacağınıza eminim. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Umarım Türk halkına hayırlı uğurlu olur arkadaşlar. Dünya halkına. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Ali Ersin Varol'dan ayrılmayın. Lütfen videomu paylaşın. İnsanlık namına. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.